Afet treyleri içinde mutfağından, tuvaletinden, banyosundan, her türlü cerrahi müdahaleden ne gerekiyorsa dışarıdan yaşam malzemesi almadan tedavi edecek durumda ve dünyada böyle benzeri de yok tam teşekküllü olarak.
E, dört tuvalet, iki banyo, bir e, barınmak için dört kişilik oda, e, bir sağlık odası, bir tam otomatik mutfak, saatte altı yüz çorba, altı yüz ekmek üreten bir mutfak. Alet ekipman odası, onun hemen önünde jeneratör var. Treyler enerjisini tamamen aslında güneş enerji panellerinden alıyor.